Bir davet üzerine Würzburg gezmeye gidiyorum. İnanılmaz özlemiştim şehir gezmeyi. Nürnberg'de turist doluyken kaçmak istedim. İner inmez aşırı ışıklı ve canlı bir merkeze girdik. Christmas marketi onda beş altı idi. Nürnberg'e göre daha az ama yine de çok kalabalıktı. Önce Marienkapelle Kilisesi'ne geldik. Buranın olayı ikinci Dünya Savaşı'nda tamamen yıkılmış, dümdüz olmuş burası. Sonra çizimlere bakılarak yeniden yapmışlar. Burada iki bin yirmi altıya dair bir mum yaktım, Allah kabul etsin. Daha sonra Alman Hristiyanlığının başlangıcı sayılan Würzburg Katedrali'ne gidiyoruz. Bu katedral ta Roma zamanında inşa edilmiş. İç mimarisi epey kasvetli. Şekerim düştü. Bir Prag tatlısı ve çakma kerane tatlısı yemeye gidiyoruz. Churros, yani kendi tadı olmadığı için Nutella sürdükleri bir çeşit hamur. Başka bir olay yok. Sabır çeken adam heykeli. Şimdi Würzburg Rezidans'a geldik. Burası da ikinci Dünya Savaşı'nda tamamen yıkılmış, yeniden yapılmış. Aslında anlayacağınız üzere Almanya'yı dümdüz etmişler zamanında. Her şey yeniden yapılmış. Bu uzaktan çektiğim yerde Marienberg Fortress. Yokuşu çok dik, ben çıkmadım, uzaktan bakıverin. Gezi böyle sonlanıyor. Takip edebilirsiniz. Ben Avrupa'dan biri, seviliyorsunuz.